Benden sakladığın her neyse bu beni de ilgilendiriyor. Bilmek hakkım. Berrin. Bilmek istiyorum. Ben nerede hata yaptım? Benden niye vazgeçtin?
Sen hata yapmadın. Ben de senden vazgeçmedim. Vazgeçemedim.
Devam et.
Sen hapishanedeydin. İdamla yargılanıyordun. Ben senin için çok korkmuştum. Hakan bana seni kurtarabileceğini söyledi.
Kurtardı da. Bunun karşılığında seninle evlenmek için senden söz aldı, öyle değil mi? Aşağılık şerefsiz.